Güle güle arka- <laughs>
Merhabalar. Gerizekalı olduğundan dolayı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parfümlerin videosu çekeceğiz. Bunun yazık kızcağız. Bu arada e, bunun içinde sadece iki tane şey var. Saç tarama. E, ve bir tane de rolon var sadece. Yazık kızcağızın dört tane eşyası var.
Ya evde daha var. seksen tane daha var.
He, salladın.
<laughs> Şaka şaka dört tane daha var. sekiz, dört daha.
iki, dört, altı, sekiz. Evet, dört tane var senin de. Ee, arkadaşlar ben hemen başlayayım. İlk önce bunlardan başlıyoruz. Bendeki Johnson's Baby'nin kolay tarama saç spreyi ışıldayan parlaklık saçları ipeksi yumuşaklık ve parlaklık verir. Argan yağı içerir diyor. İpek proteinleri içerir diyor. Ben gerçekten saçları parlaklık kazandırıyor ve yumuşatıyor. Ben bu yüzden çok sevdim.
Derin kesin kolay tara şeyi var. Bu suyu.
Suyu.
İşte ne fark eder? Suyu kolay tarar. Ee, daha dolup taşıyor hatta. Kokusu ben çok güzel sence.
Güzel. Kokusu çok güzel arkadaşlar.
Şu şöyle.
Hatta çok seviyoruz biz.
Zor taranan saçlar için iyiymiş.
Evet, iyi. Seviyor musun?
E, herhalde yani.
Seviyormuş. O da muş muş muş. Ee, ben de Avon'dan yani Petrolçiki'nin bir parfümü. Bu For Her, e, yani kadınlar için. Çok güzel kokuyor. Ben bunun kokusunu çok seviyorum. Bu da az kaldı zaten. Yani şu kadar daha, yani bu üstünü kullandım. Altı kaldı ama gene de bence az kaldı yani.
Sile'nin soft parfümlü bayan deodorantı. Bunu nereden aldık biz? Bim'den aldık. Bence güzel. Deneyelim dedik bir. Yoksa bunun dört tane daha alacağım ben.
Yani fiyatları da çok uygun. Ee, bende de var bir tane. Bende en kalıcı deodorant. Nivea'dan, Rexona'dan tutun bütün markaları denedim. Ve bende en ucuz ya, bu marka kaldı. Yani sadece bu kaldı. Hadi bir de Rexona'nın bir şeyi kalmıştı ama o daha pahalı olduğu için en uygun fiyatlı bu kaldı. Ve bir de Rexona'nın kaldı. Başka hiçbir şey kalmıyor bende. Ve bir tane de en az parfümüm kaldı. Hani belki bu daha az. Yani en sevdiğim
Dur seninkini göstereyim.
Nereye koydum? Heh, buldu. Şurada onunki de, onunki de burada, benimki de burada.
Evet, ben kullandığımdan dolayı. Ee, evet arkadaşlar, ee, bu da e, Avon'dan, <laughs> bunu okuyabilecek kapasitede değilim ben ama Body Mist diyor. Ben bunu parfüm olarak kullanıyorum. O kadar çok güzel kokuyor ki yani şu kadar kaldı. Çok az kaldı. Çok sev- seviyorum.
Bu Barbie'nin bana çok küçükken verdiler. İlk baş çok kullandım. Bebeklerime falan sıktım küçükken. Şu an şeker kokuyor. Bence güzel hala ama şu an daha çok çiçek kokularını daha çok seviyorum.
Ee, ve bende Lure'un bir parfümü var. Ee, bunu ben e, A yüz bir'den aldım. Çok yani elli milim ve çok uygun fiyatlıydı. Ee, güzel kokuyor bu bence. Biraz ağır bir çiçek kokusu var ama ben şey
Bunun iki çeşidi daha vardı. Birisi çilekli. Pardon. <laughs>
birisi çilekliydi.
Ötekisi neydi?
Ötekisi de daha hafif bir çiçek.
Limonlu.
Daha hafif bir çiçek kokuluydu. Arkadaşlar ben bu yani kuzenimin parfümüyle ben bunu çok yakın kokular buluyorum. Bu bir tık veya iki tık daha ağır olsa da çok seviyorum ikisini de. Hatta bunun yarısını ben kullanmışımdır. <laughs> Yani onlara gidince sürekli sıkıyorum. Ee, dediğim üzere güzel bir parfüm ama daha henüz kullanamadım. <laughs> Hiç kullanmadım daha doğrusu.
Ee, bir tane Avon'un bir parfümü var daha demin gösterdiğimiz üzere. Ben bunu kapağını sevdiğim için aldım. Şöyle çok tatlı.
Zaten hepsini ben kullandım içindekinin. Ve artı arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bilmiyorum.
Bunun altında ismi yazıyor. Y iki elli bir yüz dokuz. Pardon, iki yüz elli bir yüz dokuz numara.
Çok güzel.
<laughs> Gerizekalı sıkıyor. Çok bastırıyor.
E, ben ne yaptım? Böyle koydum hafifçe.
Gerizekalı. Bari bana sıksan anlayacağım. Ama yere sıkıyor. Normallik burada işte. Sallama onu. Ee, bir de Flormar'ın Touch parfümü var. Bu bende en az. Çok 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 az milim milim kaldı. Ee, çok seviyorum bunu da.
Bu bayağı ağır bir çiçek.
<laughs> Fırçalar topladın.
Çiçek kokusu kokuyor.
<laughs>
Dıt.
Bunu da şaka yapmaya gelmiyor arkadaşlar.
Yani seviyorum. Video ile ilgilensen diyorum. Hani hani.
Geldi.
Ee, ondan sonra bu biraz ağır bir çiçek kokuyor. Bu arada onun dört tane olduğu için bitti. Ben anlatmaya devam ediyorum. Bu da Fan'ın Pink Fashion Floor Sentez adlı yirmi dört saat kalıcı rolonu. Bu da bende hiç kalıcı olmadı. Anca bir, bir saat falan oldu. Çok seviyorum ben. Hatta şöyle süreyim.
<laughs> İlk defa elbisenin üzerine sürünen bir kız geldi.
Böyle. <laughs> Aa, mis mis mis. Bak bak. <laughs> Bayıldı kokudan, bayıldı bayıldı.
Ay, öleceğim biraz.
<laughs> Arkadaşlar şöyle göstereyim hatta arka planı görebiliyorsunuzdur umarım. Şu şekilde bayılmış vaziyette duruyor arkadaşlar.
Aa, sen ne zaman tablo yaptın ya? Ay.
Delirdi şu an kendisi.
Çiçeklerim bile kokudan öldü.
Sonra arkadaşlar Modun Rexona diye bir parfüm var. Bu çok minik olduğu için sürekli yanımda taşıyorum. Bu da o yüzden az kaldı. Hatta fıs diye bunun yüzüne de arada bir sıkabiliyorum.
Ay.
Yani güzel.
Bim'de gördüm onun sekiz liralığından. Büyük boyu çıkmış.
Aa.
Şu kadar bir şey.
Bir de bu Mini Love parfümden aldım. Ben bunu çok düt. Mini Love parfümünden aldım. Bu en sevdiğim parfüm.
Yalnız çok güzel bir şey kullandım. Cümle kullandım. Mini Love parfümünden aldım.
Bu çok güzel kokuyor. Acayip güzel kokuyor. Şu an ilk defa kullandım. Sevdim. Evet arkadaşlar, bizim videomuz eğer gösterebilirsem.
Aa, bitti mi?
<laughs> Bayağı kaç?
on bir.
Evet on birdi doğru. iki, dört. Evet on bir tane. Hayır on bir, on iki. Bu da geldi ya.
Aa, doğru.
üç, altı, dokuz, on iki. on iki tane parfüm.
Öldü parfümler. İflas ediyorlar. Ne ne ne. Ne ne ne.
Yarısını kucağımıza alalım.
Şöyle bakıyorum.
Aa, düştü. <laughs>
Düt Ece. Ne Ece'si be?
Aynen. Ece kim?
<laughs> Ece dilime dolmuş arkadaşlar. Diğer kuzenimin adı Ece çünkü. Onunla dün beraberdik, video çektik. Ama daha henüz yüklemedim.
<laughs>
Şebnemcim canım.
Ha, şimdi hatırladım.
Hatırladın mı? Defne Özcan, Şebnem Özcan.
Ha, şimdi evet. Babadanız. Babadan.
Geri zekalı ben saçma saçma şeyler diyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki sefere delirmeden görüşmek üzere. <laughs>